Ben size onu anlatıyorum. Peygamberlerden birine vahyedildi ki senin ümmetinden falan adama git, ona de ki Allah onun bir ameline karşılık üç tane makbul dua verdi ona, ne isterse anında verecek. O peygamber de gitti. Dedi ki Rabbimden bana vahiy geldi. Tabi kullara vahiy gelmiyor ama peygambere vahiy geldi. Senin hakkında hüküm bu. Üç tane dua verilmiş sana, anında görüntü. Adam dedi Allah ya Rabbi şimdi ne isteyeyim acaba? İşte karıya sır verilirse böyle olur. Karıya da, karı da bir duydu ya. Efendi ne var? Bu kadar senelik hak var, hukuk var. E ne olacak? E, üçünü de kendine mi kullanmayı düşünüyorsun? Ya dedi sen de hakkın var. Birini sana kullanalım bari dedi. İyi dedi. Ne istiyorsun dedi sen? O, halbuki o da cenneti cemalullah'ı istese kurtaracak. Dedi ki dünyanın en güzel kadını olayım dedi. Bu dedi sana da yarar. Yani bir duayla ne olacak? Güzellik kraliçesi olacak. Olur mu? Olmaz olur mu? Züleyha valide koca karıyken Yusuf Aleyhisselam duasında ne oldu? Hep genç oldu, güzel oldu. Adama diyor ki bu sana da yarar diyor hani. Adam da dedi doğru dedi yani. Doğru da falan ne diyeceksin yani? Karı güzel olsa iyi bir şeydir. Efendim, duayı kullandı karıya. Karı bir güzel oldu, bir güzel oldu. Gözle görül, bakılamıyor. Bir zaman geçti, bir zaman geçti. Başladı karı. Ben krallara layıkım. Kim görse her şeyini verir. Hakikaten öyle oldu yani ha. Adamı bir kızdırıyor, bir kızdırıyor. Çatlatacak adamı ya. Adamın bir siniri bozdu. Ya Rabbi bunu en çirkin surete tebdil eyle. Maymuna döndü. Yüzüne bakılamıyor. Gitti ikinci dua. Adam diyor atsan atılmaz, satsan satılmaz, çoluk var, çocuk var, nikahlı karımız suratı maymuna döndü. Ya Rabbel Alemin, çevir bunu eski haline. Üç dua gitti bir karıya. Adam açtı ağzını havaya, elini havaya. E yani dua yaparken de ucuzcu olmayın.